Şimdi gerek insan kıymetleri, gerek insan kaynakları, gerekse hizmet mekanlarımızdaki yenilenme, değişim ve dönüşüm süreci içerisinde olan özel idaremiz bu değişim ve dönüşümünü araç parkımızda da, hizmet araçlarımızda da, iş makinelerimizde de sürdürüyoruz. Bu meyanda 2020 yılı içerisinde kurumumuza 4 adet kamyon, 4 adet bekolöder dediğimiz kazıcı, yükleyici ve 1 adet eskavatör kazandırmış idik. Bunları kendi bütçemiz, kendi imkanlarımızla dahil etmiş idik. Bir adet de kanal açma makinesi dediğimiz vidanjörümüzü Sayın Vekilimizin ve Sayın İl Başkanımızın hususi takipleri neticesinde Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan kurumumuza hibe yoluyla yöntemiyle kazandırdık ve 2020 yılı içerisinde kurumumuza toplamda 10 milyon TL'lik bir araç filosu dahil etmiş olduk. Bu şekilde de 2021 yılı içerisinde de bugün 4 adet yeni hizmet aracımızı ve bir ay sonra da tarafımıza teslim edilecek olan bir cenaze nakil aracımızı kurumumuza kazandırmış oluyoruz. Bu araçlarımızın kurumumuza kazandırılması noktasında tensipleri, talimatları, takdirleri, takipleri, bütçelenmesi, gerekse ödeneklenmesi noktasındaki destekleri ve katkıları için başta Sayın Valimiz Erol Karaömeroğlu'na, Milletvekilimiz Sayın Nazım Maviş'e, İl Başkanımız Uğur Giresun'a, Meclis Başkanımız Yakup Üçüncüoğlu başta olmak üzere tüm meclis üyelerimize ve tüm çalışma arkadaşlarımıza huzurlarınızda teşekkürler ediyorum. Sayın Valim, arz edelim.
Şeyi getirin makası.
Arkadaşlar, makaslarımız nerede?
Uğur sen de atla bir tane. Abi araziye giderken sen. Bari sen de gelin. Biraz hareket ettirelim bari. Madem indik.
Tabii özel idare Sinop için çok önemli kurumlardan bir tanesi. Özellikle kırsal alandaki hizmetlerimizi özel idare imkanlarıyla yürütüyoruz. Bu arada özel idaremizin araç gücünün istenilen seviyede olması bu hizmetlerin istenilen verimlilikte olmasına imkan sağlıyor. Geçtiğimiz yıl özellikle iş makinesi anlamında biraz önce genel sekreterimizin söylediği gibi araç filosunu özel idaremizin oldukça güçlendirdik. Şimdi de sahadaki hizmetlerin sağlıklı yürütülebilmesi için binek araçlarla birlikte bu filoya yeni bir güç daha katmış olduk. Amacımız 2023'e kadar kırsal alanda olabildiğince güçlü ve etkin bir hizmet üretebilmek. Bu açıdan da araç filomuz önümüzdeki yıllarda da Gerek iş makinası gerekse ihtiyaç duyulan diğer araçlar anlamında daha da güçlenecek. Önümüzdeki günlerde özellikle zaman zaman cenaze ihtiyaçlarında kullanılan bir aracımız var ama daha güçlü destek verebilmek için bir cenaze aracımız da özel idareye kazandırılmış olacak. Ben Sinop için, kırsal alanda yürüttüğümüz hizmetler için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Buradaki bahaneleri de bu.